Sayın Cumhurbaşkanı, muhalefet şunu soruyor efendim. Tek adam rejimi mi geliyor?
Öyleyse nihai kararı millet vereceğine göre gidelim millete.
Sayın Kemal Sunal, kararı yine millet verecek.
Heyecandan kalbim küt küt atıyor valla.
Sayın Bahçeli, mecliste yeni anayasa görüşmeleri hayli zahmetli geçiyor.
Gerekirse zahmet çekeriz, çileye katlanırız.
Sayın Kılıçdaroğlu, yapılan anketlerde büyük çoğunluğun Cumhurbaşkanlığı sistemini istediği ortaya çıktı.
Değerli milletvekili arkadaşlarımın not etmesini isterim.
Sayın Kılıçdaroğlu, halk yeniden sandıkta Cumhurbaşkanlığı sistemini seçer ve yeni anayasayla yönetilmek isterse ne yapacaksınız efendim?
Ben illa koltuğumda kalacağım ve buradan ayrılmayacağım diye bir düşüncem asla hiç olmadı.
Unutmamak gerekir ki mezarlıklar kendilerini vazgeçilmez sananlarla doludur.
Anladın mı şimdi?
Sayın Maho Ağa, ana muhalefet cephesinde yine kaos ortamı var.
Bıktım usandım, cehenneme döndü hayatım.
Sayın Cumhurbaşkanı, CHP'de sular yine durulmuyor efendim.
Buyur. İşin gerçeği bu.
Çok teşekkür ederim başkanım.